Akçakale Belediyesi ile yıllardır çözüm bekleyen sorunlara neşter vurulmaya devam ediyor. İlçede kış aylarında yaşanan su baskınlarını, yaz aylarında yaşanan kötü kokuları gidermek için Merkez Ceylanlı Mahallesi'nde dere ıslah çalışmaları başladı. Başkan Yalçınkaya'nın girişimleri ve Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle uzun zamandır çözüm bekleyen sorun için iş makineleri, malzeme ve ekipmanlar hazırlanarak ekipler sahaya indi. Derede önce temizlik çalışması yapıldı, ardından dev beton borular döşenerek mahalle sakinleri su baskınları, kötü koku, sinek ve haşeratlardan kurtarıldı. Başkan Yalçınkaya çalışmaların mahalleye, Akçakale'ye ve bütün insanlarımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum dedi.
Mahallelerinden birisi ve şehrin içinde olan bir mahalle. Burası aynı zamanda Urfa güzergahı üzerinde çok kıymetli bir yer. Bu kanalizasyon, pis su, yağmur suyu burada büyük bir çileydi. 10 yıldır burası büyük zahmetler, ondan sonra haşere ve diğer kötü kokulardan dolayı mahalle muzdaripti. Bir yıldır bütün gayretimizle Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin'in desteğiyle bugün borularını döşüyoruz. Çalışmaların mahalleye, Akçakale'ye ve bütün insanlarımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum.
Akhisar Belediyesi ihtiyaç sahiplerine ücretsiz patates dağıtıyor. Akhisar Belediyesi bağışlanan 20 ton patatesi pandemi nedeniyle zor zamanlar geçiren ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıtmaya devam ediyor.
Muhtarlık olarak Akhisar Belediye'miz geldi. Patates getirdi, çam sakızı, çoban armağanı.
Başkanımızın selamları var. Ramazanlarınızı kutluyor, ellerinizden öpüyor.
Hem demiş Ramazanlarını mübarekleyeyim Besim Başkan. Çam sakızı, çoban armağanı.
Akhisar Belediyesi koronavirüs salgını süresince ihtiyaç sahibi vatandaşları yalnız bırakmıyor. Sosyal belediyecilik çalışmalarını aralıksız sürdüren Akhisar Belediyesi, Belediye Başkanı Besim Dutlulu'nun talimatları ile gıda paketi ve bakkal kart gibi desteklerin yanı sıra bağışlanan gıda ürünlerini de ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırmaya devam ediyor. Halkla İlişkiler Müdürlüğü ve Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri, hayırsever bir vatandaşın bağışladığı 20 ton patatesi 7 kilogramlık çuvallar halinde pandemi sebebiyle zor zamanlar geçiren ihtiyaç sahibi vatandaşlara ulaştırıyor.
Kepez Belediyesi, esnafın ve vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayan, huzurlu alışverişin yapılabileceği kalıcı semt pazarları inşa etmeye devam ediyor. Bu kapsamda bu yıl için 9 yeni semt pazarı yatırım programına alındı. Pazarların 6'sı çatılı, 3 tanesi ise çatısız olacak. Kapalı pazarların 6'sı kırsal yerleşim merkezleri olan Başköy, Odabaşı, Kirişçiler, Çamlıca, Kızıllı ve Gaziler mahallelerine yapılıyor. Bu pazarlar Başkan Hakan Tütüncü'nün 3. dönemi için vaat ettiği 123 proje arasında yer alan köy pazarı projesi kapsamında inşa edilecek. Yapım ihalesi sonuçlanan köy pazarlarının inşası ise önümüzdeki günlerde başlayacak. Köy pazarlarının yapısal iskeleti, beton zemin çelik konstrüksiyonlu asma germe membran şeklinde olacak. İçerisinde idare binası ve tuvaletlerin olacağı pazar yerleri 1000 metrekare alan üzerine inşa edilecek. Giresun Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü şehrin dört bir yanını süslüyor. Baharın habercisi olan laleler başta olmak üzere sümbül ve nergis çiçekleri rengarenk görüntüsüyle özellikle kent meydanına ayrı bir renk katıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün özverili çalışmalarıyla Aralık ayında 50 bin lale soğanı, 25 bin sümbül ve 8 bin nergis toprakla buluşmuştu. Büyük bir itinayla dikilen ve bakımı gerçekleştirilen laleler ilkbaharın gelmesiyle birlikte bugünlerde yeniden boy verdi. O güzel görüntüleriyle park, kavşak ve yeşil alanlarda rengarenk açan yüzleriyle Giresunluları adeta büyülemeye başladı.
Bence.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Doğukent Mahallesi'nde hayırsever vatandaşlar tarafından yaptırılacak olan caminin temel atma törenine katıldı. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Doğukent Mahallesi'nde cami ihtiyacını karşılamak üzere hayırsever iş insanları Mehmet ve İbrahim Öncel tarafından yapılacak olan caminin temel atma törenine katıldı. Başkan Baydilli temel atma töreninde vatandaşlarla buluşurken cami yapılması için katkı sunan kişilere teşekkür etti. Vatandaşlarla birlikte caminin temelini atan Başkan Baydilli, caminin kısa bir süre içinde tamamlanıp hizmete sunulmasını diledi. Başkan Baydilli temel atma töreninde bir açıklama yaparken, 11 ayın sultanı Ramazan ayında böyle bir hayra vesile olan kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Burada caminin tamamlanmasıyla Doğukent mahallemizde bu bölgede önemli bir eksiklik giderilecek. Allah bu camimizin bir an önce tamamlanarak ibadete açılmasını nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun diye konuştu.
Burası paylaşma ayı. Bu ay insanların kendini ibadete verdiği ve en güzel şekilde günahların affolduğu bir ay. Bu ayda burada biz Karaköprümüzde yeni bir caminin temel atma töreni için bir araya geldik.
Öncelikle bu ayda bu cami temel atması bizim için, Karaköprü için ayrı bir bereket. İnşallah burada attığımız cami temeli gibi Karaköprümüzde eksik olan tüm yerlerde bu camilerimizi tamamlar, insanların ibadetlerini en güzel şekilde evlerine en yakın yerde yapmalarını sağlamış oluruz.
Yahyalı Belediye Başkanı Esat Öztürk'ün başlattığı araç filosunu gençleştirme çalışmaları kapsamında belediye bünyesine yeni kazıcı yükleyici iş makinesi katıldı. Başkan Esat Öztürk'ün talebiyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından Yahyalı Belediyesi'ne kazıcı yükleyici iş makinesi hibe edildi. İş makinesinin tesliminde konuşan Başkan Esat Öztürk, iş makinalarımızı yenilemeye devam ediyoruz. İlçemiz coğrafi açıdan oldukça engebeli bir yapıya sahip. Haliyle zorlu şartlarda çalışmalar yapıyoruz. Bunun için iş makinalarımız yeni ve çok çeşitli olması gerekiyor. Buradan ilçemiz adına Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza ve Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüze yürekten teşekkür ediyoruz diye konuştu.
İş makinelerimizin çok daha çeşitli olması lazım. Hani her zaman söylüyoruz, alet görür, el övünür derler atalarımız. Evet, sağ olsun ben Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza yürekten teşekkür ediyorum. Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğümüze yürekten bir teşekkürümüz var. Tabii biz istemesini bilince bakanlıktaki, Ankara'daki büyüklerimiz de sağ olsun bize o manada yardımcı oluyorlar. Ben yürekten kendilerine bir teşekkürüm var.
Antakya Belediyesi Park ve Bahçe Müdürlüğü ekipleri "Önümüz yaz işimiz çok" sloganıyla hareket ederek şehir genelinde bulunan park ve yeşil alanlarda güzelleştirme çalışmalarına devam ediyor. Antakya Belediyesi Park ve Bahçe Müdürlüğü ekipleri şehir genelindeki 95 mahallede park yapım, bakım, onarım, çim biçme, ağaç budama, mevsimlik çiçek ekimi çalışmalarını sürdürüyor. Yürütülen hizmet kapsamında son olarak Esenlik Mahallesi ve Hacı Ömer Alpagot Mahallesi'nde bakım, onarım ve güzelleştirme çalışmalarının gerçekleştirildiği bildirildi. Konya Büyükşehir Belediyesi, Konya'nın çekim merkezlerinden olan Meram'da Çamlıbel çevre düzenleme çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, öncelikle bölgedeki binaların kamulaştırma süreçlerinin tamamlandığını ve çevreye rahatsızlık veren alanlarda yıkımlar gerçekleştirildiğini söyledi.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Meram'da önemli bir çalışma yürütüyoruz. Öncelikle buradaki binaların kamulaştırma süreçleri tamamlandı ve burada şehri rahatsız eden alanlarda yıkımlar gerçekleştirildi. Şimdi Tavus Baba etrafında bir çevre düzenlemesi yapıyoruz. Öncelikle fore kazıklarla hem caminin hem yapacağımız imalatların güvenliğini sağlamış olduk. Şimdi üst yapı çalışmalarına devam ediyoruz. Özellikle Konyalıların Meram Son Durak diye bildiği Meram'da köprü başında, eski köprü alanında Genel bir düzenleme çalışması böylece tamamlanmış olacak. Böylece Konya'ya gelenleri Konya'ya yakışır bir şekilde karşılamaya arzu ediyoruz. Çay içme alanları, yürüyüş yolları, çiçek bahçeleriyle burası yeniden bir cazibe alanına dönüşüyor. Otoparkımızla birlikte inşallah Meram'da çok önemli bir dönüşüm bu yılın sonunda tamamlamış olacağız. Şehrimize hayırlı olsun.